on beş yirmi bir Mart iki bin yirmi bir tarihleri arası Başak Burçları için haftalık tarot yorumuna hoş geldiniz. Kartlarımı niyetlenerek kardım. Kesimini gerçekleştireceğim. on beş yirmi bir Mart iki bin yirmi bir tarihleri arası Başak Burcu diyorum. Hemen bakalım bu hafta Başaklar neler bekliyor. Şurada dursun. Eklememiz gereken, açıklama yapmamız gereken bir konu varsa. Evet. Birinci kartımız değnek dokuzlusu sevgili arkadaşlar. Bu mücadele ettiğiniz ve artık sonuna gelip, e, galip çıktığınız bir konudan bahseder. Bakalım bu konu neyle ilgiliymiş? Bu galip geldiğiniz, aştığı, e, aş, e, sorunlarını aştığınız bu konu neyle ilgili? Evet arkadaşlar, öyle bir şey ki e, bayağı size güç katacak, nam katacak, güzellik katacak, böyle dikkat çekici olacaksınız. Herkes sizden konuşacak. Ya aştığınız neyse çok önemli bir şey. Bir konuyu, bir mevzuyu aşmışsınız. İnsanlar hakkında konuşmuş, fikir beyan etmişler. Belki hatta ters bile düşmüşler. Ama siz yılmamışsınız. Mücadele etmeyi sürdürmüşsünüz. Karşılığını da alacaksınız. Zaferle sonuçlanacak bu iş sevgili arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü gelmiş. Kılıç dörtlüsü dinlenme durumudur ya da kendine çekilme durumudur. Bakalım bu dinlenme hangi konuda dinlenecekmişsiniz? Evet, maddi konuda sanırım bir sıkıntınız vardı ya da çözemediğiniz bir konu vardı. E, bu konu bir miktar paranın, hatta iyi miktar bir paranın elinize geçmesiyle son bulacak. Biraz rahatlayacaksınız, rahat bir nefes alacaksınız diye geçiyor. E, bunu söyleyebilirim. Yani daha önceden muhtemelen parayla ilgili bir mevzunuz varmış ve bu yüzden uykusuz geceler geçirmiş olabilirsiniz. Ama beklediğiniz para gelecektir. Bu da az bir miktar para değil. Bu da sizi rahatlamanıza sebep olacak sevgili Başak Burçları. Ee, bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, bir mahkeme durumunuz olabilir. E, mahkeme kartı geldi. E, bu da haftanın asıl gündemi olabilir. Parayla ilgili iki türlü yorumlanabilir bu. Ya parayla ilgili bir mevzuda bir mahkemeniz olacak. Bitecek, sonlanacak. Nasıl sonlanacak?
Umduğunuz gibi olmayabilir. Ya da e, maddi bir konuda e, daha önce sıkıntı yaşadığınız, geç e, hani çok büyük bir darbe aldığınız ya da ciddi yıkıma uğradığınız bir maddi bir konuda bir e, fikir oluşturacaksınız. Aa şöyle yapayım, aa böyle yapayım, aa şöyle bir şey yapsam bu sorunu çözermişim gibi bir fikriniz de olabilir. İkisi de geçerli. E, ya o şekilde yorumlanacaktır. E, parayla ilgili bir mevzuda bir mahkeme sonuçlanması, bunda çok umduğunuz gibi olmaması ihtimali var. E, ama aynı zamanda hmm, böyle bir şeye sebep olmuş bir maddi konunuzla ilgili bir fikir oluşması, bir e, e, açı, bir gelişme olması, e, size bir yol bulmanıza, bir şeyleriniz kafanızda uyanmasına sebep olacaktır. Böyle bir şey de olabilir, yani iki türlü de çalışıyor olabilir kartlar. Ee, yine mücadele edilen bir alan var. Bakalım değnek yedilisiyle değnek yedilisi var. Değnek yedilisiyle mücadele ettiğimiz konu neyle ilgiliymiş? Evet, sanırım bu maddi konuyla ilgili e, biraz bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, biraz mücadele etmeniz, yorulmanız gerekiyor ama merak etmeyin. Ayakta kalan siz olacaksınız. Bu kaybettiğiniz sizi çok büyük etkilemeyecek. Belki evet siz üzüleceksiniz ama e, yani üzülmeyin. E, bu sizin ayakta kalacağınızı söyleyen bir karttır değnek yedilisi. Güçlü olmanız gereken, kendinize güvenmeniz gereken e, bir karttır. E, isteklerinize inanın, umutlarınıza inanın, güvenin, kendinize inanın, güvenin. Bu geçecektir diyor kart ama siz tabii ki bu maddi kayıp sebebiyle belki de başka bir sebepten dolayı bir bulanım e, ya da biraz iç sıkıntısı ya da biraz enerji kaybı yaşayabilirsiniz. Lütfen şu zaferi gölgelemesine izin vermeyin. Dediğim gibi size şey görünüyor olabilir ama siz çok çok daha fazlasını bunu aşacaksınız ve kazanacaksınız. Onun e, kaybının enerjisine düşmeyin. Çünkü çok güzel gelişmeler hafta başında özellikle sizlerin olacak. O güzel enerjileri koruyun. E, bu da geçer deyin. Ayakta kalacağım deyin. Bunu başarabilirim, başaracağım deyin. O kısmı geçin diyorum. Yoksa tabii sıkıntılı bir süreç sizin için bekliyor olacak. Umarım e, keyifli, mutlu bir hafta geçirirsiniz.